Ee, YıldırımSpor e, antrenörü Ali Şahin Bey ile birlikteyiz. Ali Bey ilk maçı kaybettik, değil mi?
Evet, e, nazar boncuğu olsun diyelim.
1-0 şanssız bir şekilde. <laughs> Evet.
İyi bir ekip kurduk bu sene. İnşallah e, bugün alacağımız bir galibiyetle hedefimize ulaşacağız. E, seri yakalama peşindeyiz. Oyuncularıma güveniyorum. Yani bu kadar.
Başarılar diliyorum. Evet, YıldırımSpor oyuncularıyla birlikteyiz gördüğünüz gibi. Ope. <laughs> Ope, what do you think of the match?
Nah, I think we we have to try our best because it's going to be a tough game, but we have to try our best.
Evet, ellerinden gelen en iyisini yapmaya çalışacakmış Ope ve arkadaşları. Başarılar. Evet, tabii Kemal'le birlikteyiz şimdi. Kemal ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Bu maçta elimizden gelen en iyisini yapacağız. Avaj- Averajımızı oldukça arttırmayı düşünüyoruz. İnşallah galibiyetlerden galibiyet yemeğine gitmeyi düşünüyoruz inşallah.
Hedef 3 puan diyorsunuz. Peki başarılar diliyorum arkadaşlar.
Aynen öyle.